Herkese selam, merhabalar. İskambil falıma hoş geldiniz. Falı açıyorum. Balık burcuna, balık burcuna gelsin. Balık burcu duygusal, hayalperest, iyi niyetli, hayalci, <laughs> hayal kurmayı çok sever. Balık burcu yaralı ve geçmişi çok konuşur. Geçmişi unutmaz. Su grubu olduğu için <clears throat> onlar vazgeçmiyorlar, kopamıyorlar geçmişten. Evet, falı, falı açıyorum balık burcuna. Aha, kart düştü. Ne çıktı bakalım. Bakalım. Balık burcu. Geçmişi söylemeyeceğim çünkü bunlar hepsi geçmiş. Bak şu kartlar arkada olduğu için geride kaldı. Onlar geçmiş. <clears throat> Sağlığınıza dikkat edin. Sağlığınıza. Sağlığınıza dikkat etmiyorsunuz. Beslemenize, sağlığınıza işte. Sağlıklı yiyin, sağlıksız yiyorsunuz. Evet. Ee, şu an hani geçmişi hiç kurcalamayın. Geçmişi hani kapatın artık konuyu. Ee, konular hep geçmiş geliyor. Ee, önüne bakın, önünüze bakın. Hmm, hayal kırıklığı çıktı. Hayal kırıklığı. Ama en şanslı, şans, şans, şans. En şanslı balık burcu. Şans geliyor size. Kısmetler, şans. Evet. Şans geliyor size.
Bir de hmm, konuşmadığınız kişiler var. <clears throat> Dargınsınız. Aslında bunlar hepsi karşılıklı. Bir tek yani o benim kalbimi kırdım, ben onu üzmedim. Hayır, karşılıklı oldu. O da üzdü, siz de üzdünüz. O yüzden burada bir barışmanız lazım. Belki haksızlık bir şey de oldu. Haksız. Belki yanlış anlaşılma da olabilir tabii ki. Ama şanslar geliyor size. Şans, sürpriz gelişmeler var. Ee, tartışmadan da kaçının. <clears throat> Gözyaşı var. Ee, gözyaşı var. Çok üzüldünüz. Ee, hem birinin kaybını, kaybını, hem hastalığı, hem de tatsız bir böyle yani hoş olmayan, moral bozucu bir haber aldınız. Gözyaşı. Ağlamasam da içim ağlar ama balık burcu su grubu olduğu için onlar hem içinde saklarlar, ağlarlar, hem dışa, böyle dışında da böyle gözyaşı dökerler. Hmm, bir de yalan var. Şu an sizi bir kişi kandırıyor. Ee, yani siz o kadar kapıldınız ki ona <clears throat> inanıyorsunuz ama burada bir yalanı duyacaksınız. Yalanı duymak daha iyi. Yani gerçeği, gerçeği duymak daha iyi. Çünkü sonra canınız yanar. Canınız yakmadan, çok böyle alışmadan, yani insana alışmadan da olabilir. Yani genel söylüyorum. Gerçeği öğreneceksiniz. Evet, orada da bir hayal kırıklığı kartlar çıkıyor. Uğraştığınız bir beyefendi çıktı. Size yani uğraşma çıktı için. Yani bir şeye çabalıyorsunuz. Belki bir şey eve mi yapma, yapmak bir şey istiyorsunuz? Bir şey mi, iş yeri mi açmak istiyorsunuz? Bir şey yapmak istiyorsunuz. Destek olacaksınız. Eşinize ya da hayat arkadaşınıza, sevgilinize, birbirinize böyle destekliyorsunuz. El ele verip e, yaptığınız işi ya da ne istiyorsunuz, ne yapmayı düşünüyorsunuz? El ele verdiniz. Yıkılmadık, ayaktayız diyorsunuz. Ee, ama şanslar var. Şans, sürpriz gelişmeler, ee, uzak yoldan bir görüşme var. Uzak yoldan her zaman, hani şimdi biliyorsunuz şey değişti, çağ değişti, görüşme. Şimdi görüntülü de görüş, görüşme oldu, oluyor artık kameradan. Yani bir tek dışarıdan değil. O yüzden ikisinden biri söylüyorum. Dışarıdan bir görüşme var. Uzak yoldan. Bir de uzak yoldan daha çok şey e, sürprizler var. Bir de şey e, sürpriz gelişmeler ve şans şanslar var. Evet, bakalım hanımlarda hanımlarda. Burada şimdi böyle var. Ailede sorun var. Ya kaynana ya da görümce mi karışıyor? Ya kaynana ya görümce. Ama biliyor musunuz? Ee, güzel konuşma olacak. Yani kavgasız, gürültüsüz, sakin anlaşacaksınız. Ya kaynana ya görümce. Anne de olabilir, ailede de olabilir, akraba da olabilir. Bir de şöyle var. <clears throat> Kadın girmiş hayatınıza, yani yani eğer evliyseniz ya da sevgiliniz, yani evli değilseniz de hiç fark etmez, genel olarak söylüyorum. Ee, ayrılığın sebebi kadın oldu. Şimdi kaynana görümce anlaşmalı görüşme şey olacak. <clears throat> Barışma gibi değil de yani anlaşacaksınız ama aranızda girdiyse bir kadın, bir de bir erkek de var. Belki kardeşi olabilir, bilmiyorum, siz ona göre düşünün. Orada da böyle bir anlaşmalı, böyle bir güzel bir konuşma olacak yani. Anlaşmalı. Yani anlaşarak, güzel konuşarak e, halledeceksiniz. Beylere bakalım. Beylerde sevinçler var. Sevinç, güzel kartlar, şanslar zaten geliyor. Ve şey, ıı, devlet kapısı çıktı. Oradan da güzel haber alacaksınız. İş arıyorsunuz, iş haberi gelecek. Gelişmeler çok güzel. Kalbinizde güzel kartlar çıktı. Acaba sesim geliyor mu size?
Ha, iki tane çıktı. O yüzden iki tane kalacak. İki tane çıktı elimden. O yüzden iki tane kalacak. Hmm. <clears throat> Hep şans, fırsatlar. Şans, fırsatlar, çok güzel kartlar. Harika. Sürpriz gelişmeler. Sevinçler var. Bir de evli biriyle görüşüyorsunuz. Evli birinden bile güzel haberler alacaksınız. Güzel sevinçler evli birinden. Eğer evliyseniz güzel. Yani genel olarak söylüyorum şu an. Ee, hep şans yüzünüze gülüyor. Yani fırsatlar çok olacak. Ama geçmişi unutmuyorsunuz. Geçmişten sürekli geçmişten bahsediyorsunuz. <clears throat> Önünüze bakın. Yani geçmişi konuşmayın. Yani konuşmayın derken unut, unutma, unutun yani. Şöyle de olabilir. Mesela arkadaşlık çevrede oturursun, hep geçmişi konuşursun. O da olabilir. Kafanızda böyle kurcalarsın geçmişi. O da olabilir. O yüzden önüne bakın, geçmişi düşünmeyin. Aha, sevinç var. Seviniyorsunuz. Kalbinizde çıktı. Temiz yol çıktı. Temiz yol ne diyorum? Sevinçli haber alacaksınız. Beyler bakalım. Beyler. Evet. Hmm. Bir boş kartı çıktı. Burada bir ya arkadaş olur, kardeş olur, akraba olur bilmiyorum. Ya kardeş, ya akraba ya da arkadaş. Şuradan bir hmm, o bir yalanı fark edeceksiniz. Bir yalanı yakalayacaksınız. Yani ağzından. Ben daha önceden size e, anlatmıştım. <clears throat> E, şeyde videolar videoda yani hani kısaca anlatmıştım size. Yani telefon açık kalmış. Ben oradan duydum her şeyi. Her şey olabilir, her şey. Bir yalan ya da çevrede böyle otururken şeyde arkadaşlık çevrede oradan da ağzından hani kaçırır. Bir şey yalanı yakalıyorsunuz. Anladınız mı? Kiminle kalacaksınız? Neyle kalacaksınız? Balık burcu. Balık burcu bu arada çok romantik. Romantik, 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 pardon, <laughs> romantik sever. <clears throat> Gözyaşı çıktı ama sevinçli gözyaşı. <clears throat> Evet, kim ile kalacaksınız? Neyle kalacaksınız? <clears throat> Bakın ne güzel kartlar. Şu an eğer konuştuğunuz birisi varsa, bak ilk açılımda da söylüyorum. Yalan konuşuyor, sizi kandırıyor, yalan var. Hmm, eğer konuştuğunuz ki şu an varsa, yeni tanıştığınız, yalan konuşuyor, sizi kandırıyor. Bakın hep soldan diyorum. Bakın hep geride kalıyor. Ee, sıkıntılar, hmm, tartışmalar, sıkıntılar, ee, moral, hani moral bozucu olaylar hepsi geride kalıyor. Önüne bakıyorsunuz ve fırsatlar çok var. Sanki böyle birisi size, yani hayat bu, hani her şey olabilir. Yani hiç beklemedi. Gün doğmadan neler doğar derler ya. İşte onun gibi bir şey çıktı sizde. Güzel gelişmeler, güzel. Bakın iki, iki tane haber güzel. Hem para geliyor size, hem kısmet, hem sürpriz gelişme, hem haber güzel. Ee, kısmetler, böyle kısmetler. İlk açılımda da öyle söyle çıktı. Şans, fırsatlar çok olacak. Hiç kaçırmayacaksınız. Şans insanın elinde. Tabii, tabii ki önce Allah, sonra insanın elinde tabii ki her şey. Evet, ne güzel. Hmm, aşkınız yoksa bekarlara söylüyorum, yalnız kişilere yeni aşk çıktı. Güzel haberler var. Genel söylüyorum, güzel haber. Uğraştığınız bak iş yeri, bak şuradan bırakıyorsunuz. Eğer anlaşamıyorsunuz ya da maaş mı az veriyorlar ya da iş arkadaşına, patronla anlaşamıyorsunuz. Yeni, oradan çıkacaksınız, yeni iş buluyorsunuz. Yeni iş çıktı size. Güzel bir, bilmiyorum böyle bir, bir beyefendi çıktı ama bunu genel söylüyorum. O kadar fırsatlar sunuyor ki size. Fırsatlar sunuyor. Şimdi böyle de diyen olur. Benim çok çevrem yok. Ben nereden bana fırsatlar sunulacak? Her şey olabilir. İnternet diye bir şey var. E, tabii ki bir çevre, hani birine söylersin, o ona söyler, o da ona söyler. Yani onun gibi de olabilir. Fırsatlar çok var sizde. Şans ve fırsatlar Balık burcu.
Uzak yoldan, uzak yola gitmeyi düşünüyorsunuz. Gideceksiniz. Ee, uzak yoldan bir haber alacaksınız. İkisinden biri. Uzak yol ve güzel haber, temiz yol. Bak hep güzel kartlar çıkıyor. Evet, bekarlar şimdi. Beni bekarlar izliyorsa, bekarlar, bekarlar, fırsatlar. Bak soldan, sağdan hep fırsatlar geliyor. Güzel haberler, güzel görüşmeler. Hmm, nasıl desem, iş görüşmesi olabilir, romantik görüşmesi de olabilir. Yani fırsatlar ve şans. O şans şansınızı şey yapacaksınız, yakalayacaksınız böyle. Yani yüzünüz gülecek. Hem soldan hem sağda. Bakar mısınız ne güzel kartlar çıktı. Bekarlara söylüyorum, kızlara söylüyorum. Kadı, hanımlara, kızlara, hanımlara fark etmez işte. Kız ve hanım farklı tabii ki. Kız daha genç, hanım daha olgun benim gibi tabii ki. Bazen ben yanlış söylüyorum. Kusura bakmayın. Türkçem biraz karıştırıyorum. <laughs> Yeni insanlarla tanışıyorsunuz. Yeni insanlarla. Ama çok dikkat edin. Orada da kandırabilirler sizi. İlk açılımda da, iki açılımda açanda da söyledim. Kandırabilirler. Dikkat edin. Ama yeni insanlarla tanışıyorsunuz. Bir yere uzaklara gidiyorsunuz. Akşamüstü bir haber alıyorsunuz. <coughs> Sağlığınıza dikkat edin. Stres var. Stres, de beslenme, kötü beslenme, stres çok var. Dikkat edin. Evle ilgili de çok stres var. Şimdi bu da var. Evle ilgili de bir stres yaptınız. Şimdi evle ilgili bir stres yaptım. Ne şöyle olur. Evi bulamadım. Başka eve taşınamadım. Ya da ev arıyorum, bulamadım. O da olabilir. Evle ilgili bir stres. Anladınız mı? Burada da çiftler var. Bakın çiftler. Yeni çiftler. Yeni evlilik, nişan, çiftler çıktı. Nişan. Ee, tanıştıktan sonra o kişi ya da siz işte ikisi, ikiniz, iki, ya siz ya o hemen böyle ciddi bir evliliği söyleyecek, konuşacak. Böyle hmm, bir tanıyayım seni, hemen sana söz takayım, nişan edeyim. Böyle bir şey var, böyle evlilik, izdivaç şeyi var. Hmm, çiftler kartları gösterdiği için. <clears throat> Ayrılmışlara da aşk var. Ayrılmış eşinden. Bir de e, bir gözyaşı var. Darbe var. Darbe, gözyaşı. Aileden, ailenle ilgili. Aile ya da evli biriyle gözyaşı, darbe, evli biriyle. Ama en çok ailede. Bir de şey, barışma var. Barışma. Ama o da size kalmış tabii ki. Barışma size kalmış. Bu son kart en sevinç kart çıktı. Bu da size kalmış tabii ki. Bak geçmişin kartı yine geliyor. Bu geçmişin kartı. Ya siz niye geçmişi düşünüyorsunuz? Kafanıza takmayın, önünüze bakın. <clears throat> Geçmişi konuşan, geçmişi, geçmişle yaşayan, geçmişi sürekli konuşan e, hayatı olmaz. Gerçekten söylüyorum. Hmm, gerçekten. Söyledim değil mi? Ayrılmış kişilere aşk çıktı. Bir de o, cinselle ilgili bir problem var. Cinselle ilgili e, rahim ya da erkek şey prostat, rahim, üşütme, cinselde bir problem var. E, tedavi gör, göreceksiniz ama kötü bir şey yok. Ama şuradan bir, bir yerden bir darbe alacaksınız. Bakın kartlar ne söylüyorsa söylüyorum. Buradan da geçmişten bir de hmm, dediğim gibi gerçekleri öğrenmek daha iyi. Ee, bir kere canın yanar, sonra canın yanmaz. O yüzden bir şeyden hani şey olacaksınız. Bir yerden bir hayal kırıklığı yaşayacaksınız. Ee, arkadaşlık çevrede de olabilir. Ee, eğer konuştuğunuz yeni varsa orada birisi kandırıyor sizi. Yani o da olabilir tabii ki. Ee, böyle ailede bak şimdi burada yine böyle aile toplanmış. Hmm, belki de siz ailenizle beraber mi yaşıyorsunuz? Ayrıldınız da e, geri mi döndünüz? <clears throat> Şimdi orada oradan çıkmak istiyorsunuz. Ben buradan bir kurtulayım. Şöyle hayat kurayım. Karşıma birisi çıksın. O da olabilir tabii ki. Ama en son kart, bunlar hepsi gidiyor. Gittiler. Gittiler. En son kart sevinç kartı çıktı. Sevinçli haber alacaksınız. Sevinçle kaldınız balık burcu. Canlarım benim. Bu kadar. Balık burcu, bana yorum yazmayı unutmayın. Bir de hangi e, sosyal medya kullanıyorsunuz, lütfen videomu paylaşır mısınız? Başka bir şey istemiyorum sizden. Haftaya görüşürüz yine. Öpüyorum sizi. Balık burcu, öpüyorum, öpüyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.